Herkese merhaba arkadaşlar. Teknik analizde temel bölümleri bitirdik. Şimdi ayrıntılı kısımlarına gireceğiz. Mumlarla başlayalım. Mumları çok güçlü bir fiyat yorumcusu olarak kullanmamalıyız. Tek başına yeterli bir formasyon değildir. Yüksek zaman diliminde diğer bilgilerle harmanlayıp kullanmalıyız. Derse geçelim. Yükseliş mumları ile başlayalım. Diğer adıyla boğa mumları. Burada gördüğünüz mum yükselişi en çok destekleyen mum çeşitidir. Bu mumdan sonraki mum büyük ihtimalle bu mumun üstünde bir mum kapanışı yapacaktır. Bakın, hiç düşmemiş, sadece yükselmiş. Hacimlerde büyük ihtimalle çok fazla olacaktır. Sıradaki mum çeşitine geçelim. Bu mum çeşitine çekiç mum diyoruz. Bu da yükseliş meraklısı bir mum çeşitidir. Genellikle bu mum çeşitinden sonra yükseliş güzel bir ivme kazanır ve yükselişine devam eder. Mum, çubuğun üstünde kapanış yapmış, hiç boşluk kalmayacak şekilde önemli bir mum formasyonlarından bir tanesidir. Sıradaki mum çeşitine geçelim. Bu mum çeşidi genellikle yükselişin son zamanlarında olur. Kararsız bir kapanış yapmış aslında, ortada kapatmış mumu. Sıradaki mum çeşitimiz, yükselişin bitmesine az kaldığını söyler bize. Alıcılar artık çok iştahlı değil anlamına gelir. Hacimler düşmeye başlar. Sıradaki mum çeşitimiz ters çekiç. Bu mum artık yükseliş bitti ve düşüş başlıyor anlamına geliyor. Çoğunlukla da kırmızı mumlar görmeye başlarız bu mumlardan sonra. Yükseliş mumlarımız bu kadardı. Düşüş mumlarına geçelim. Düşüş mumları diğer adıyla ayı mumları da denebilir. Bu mum formasyonlarında fiyat düşmeye yatkın bir formasyondur. İlk mum çeşitimiz ile başlayalım. Burada bu mum çeşidi hiç yükselmemiş, hep düşmüş, bir tane bile beyaz bir çizgi yok. Bu mumu düşüşün atası olarak kabul edebiliriz. Çok hacimli bir düşüş gerçekleşmiş. Bu mumlardan sonra genellikle düşüş devam edecektir. Sıradaki mum çeşitimizde düşüşü destekleyen bir mum çeşidi güçlü bir mum çeşitidir bu da. Düşüşün hacimli şekilde devam edeceğini gösteren bir mumdur. Sıradaki mum çeşitimiz düşüşün son evrelerinde olduğunu belirten bir mumdur. Düşüş genellikle devam eder ama çok hacimli değildir, zayıflamıştır. Bu mum çeşitimiz ise artık düşüşün çok zayıfladığı, alıcıların satıcılara oranla arttığı bir mumdur. Gelelim son mum çeşitine. Bu mumda artık düşüş bitti, yükselme zamanının geldiğini belirten bir çeşittir. Çoğu zamanda bu mumdan sonra yükselişin görülmesi kaçınılmazdır. Bu dersimizde bu kadardı. Diğer derste görüşmek üzere.